Osmanlı dönemindeki Kabe, evet.
Osmanlı dönemindeki resim Kabe-i Muazzama. İşte biraz önce bahsettiğim Ecyad Dağı ve üzerindeki Ecyad Kalesi, Kabe-i Muazzama'nın kapısının olduğu yer, Kanuni dönemindeki minberimiz burada.
Ecdat Kalesi burada, evet. Hı hı.
İşte Beni Haşim kapısı ya da Beni Şeybe kapısı, vakit namazların hesaplanmış olduğu muvakithane ve yanında aynı şekilde kütüphanemiz var. Zemzem kuyusunun olmuş olduğu alan var. Kabe'nin kapısından içeri girerken kullanılmış olan hareketli merdiven var. Bunların olduğu şu mahalse, yani bu görmüş olduğumuz alansa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kabe'ye girmiş olduğu alan olduğu için bu kapının olduğu yer Babu Selam denilecek. Biraz önce evlerle Kabe arasında boşluk vardı ya.
Evet.
Kabe ile boşluğun olduğu alan burası işte. Buradan sonrası topraklı şimdi ecdat döneminde ama o zamanlarda ev vardı.
Hı hı. Evler var.
605 yılındayız. Peygamberimize peygamberlik gelmeden 5 yıl önce Kabe-i Muazzama'nın üstü açık İbrahim peygamberden beri yanlara bazen küçük rötuşlar yapılmış ama tamamıyla hiç çöküntü olmamış.
O tarihe kadar üstü açık Kabe'nin, öyle mi?
Üstü açık.
Evet.
Kabe-i Muazzama'da zararlar olmuş. Yeniden yapılması gerekiyor. Mekkeli müşrikler kendi imkanlarıyla yenilemek istiyorlar.
Hı hı.
Romalı bir tane gemi var ve Romalı geminin Cidde sahillerine vurmuş olan bir kalıntısı var. Orada da bir Romalı ustayı getiriyorlar. Onu tutuyorlar, kiralıyorlar ve Kabe'yi inşaya başlıyorlar. Ancak bir farkla o zaman Kabe, şu anda resimde gözüküyor, görüyorsunuz bir ön çıkıntı Hicri İsmail. Hazreti İbrahim döneminde Kabe buraya kadar.
Hı hı.
Kabe buraya kadar, ancak Mekkeli müşrikler çalışma yaparken biraz maldan tasarruf ediyorlar. Biraz da burayı gündüzleri kendilerine özel bir loca yapmak istiyorlar. Burayı açık bırakıyorlar. 605 yılındayız. Peygamberimiz Aleyhisselam döneminde bütün aileler, tabii bütün aile dediğim, ben geliyorum böyle Mekke'ye, ya Kabe'yi mi yapıyorsunuz? Hadi biraz da ben para vereyim. Benim de bir hayrım dokunsun diyemiyorsunuz müşriklerin sisteminde.
Hı hı.
Asabiyet var. Uğur Bey'in ailesi oraya bir iyilikte bulunursa onun için büyük bir şeref. Adnan'ın ailesi bir hayırda bulunursa onun için şeref. Yarışma var. O yüzden duvarların belli alanları ailelere bölünmüş.
Evet.
Ama en büyük problem Hacer-ül Esved'den bir tane var. Duvardan 4 tane var da Hacer-ül Esved'den bir tane var.
Evet.
Bu Hacer-ül Esved'i kim yerine koyacak? Kavga çıkıyor. O diyor ki biz sizden daha eskiyiz. O diyor ki biz sizden daha zenginiz. O diyor ki biz sizden daha kalabalığız. Hatta Tekasür suresinde biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Onlar müşrikler kendi soyları üzerinden güç gösterisinde bulundukları için mezarlığa gitmişler. Demişler ki bak bu benim dedem. Senin dedenin mezarı nerede? O demiş ki benim dedemin mezarı burada. Öyle mi? Bak benim dedemin dedesinin mezarı da burada.
Halbuki taş bir şey var mı orada? Yani kimin olduğu belli mi mezarlıkta?
Kendilerince biliyorlar. Nesep ilimleri var. Nesep ilimleriyle biliyorlar. Mesela Hazreti Ebubekir de nesep ilminde önde olan insanlardan sayıyor.
Evet.
Uğur Bey sizin babanız şu, onun babası bu, şunun babası bu, onun babası bu diye nesep ilmi var.
Hı hı.
Ensap bilgileri var. Bunlara kendi aralarını biliyorlar.
Evet.
İslamiyet bunu bilgi olarak sınırladı. Müşrikler döneminde övünmeydi. Peygamberimiz Aleyhisselam döneminde neredeyse savaş çıkacak, iç kargaşa çıkacak. Herkes bir yere koymak istiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu bölgede, evinin olduğu yerde, Hatice annemiz yaşamış olduğu yer. Allah Resulü Aleyhisselam Kabe'ye doğru rutin bir geliş yapacak. O anda Mekkeli müşrikler birbirine girmek üzere. Hacer-ül Esved'i yerine kim koyacak diye bir kavga var. İçlerindeki bir büyük Ukbe bin Ebi Muayt ya da Halid bin Velid'in babası Velid bin Mughire diyor ki bir dakika durun. Beni Şeybe kapısından içeri ilk kim girerse o hakemlik yapsın. Hangi aileyi seçerse onun dediği aile Hacer-ül Esved'i köşesine koysun. Bekliyorlar ki kim gelsin. Anca böyle özel sipariş olur. El Emin dedikleri peygamberimiz geliyor. Ama adı Emin olduğu için değil. Çevremizde adı Emin olan çok var da gerçekten sıfatımız emin mi?
Evet. Kendi emin olan.
Hani kimliğimiz İslam da hayatımız İslam mı?
Evet.
Kitabımız Kur'an da hayatımız Kur'an mı? Gibi.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselam giriyor tam bu kapının olduğu yerden.
Evet.
Geliyor şuradan içeri bu bölgeden giriyor. Bakıyor ki insanlar ona bakıyor. Olayı öğreniyor. Ne yaparsınız beklersiniz? Ya da ne yaparız? Şu anda oradayız. Değerli dostlar, bu resmin olduğu yerdeyiz. Uğur Bey'le beraber 1400 yıl önce ışınlanmışız. Olayı izliyoruz. Tabi müdahale etmiyoruz kavgaya. Uzaktan seyrediyoruz. Efendimiz geliyor ve diyoruz ki herhalde kendi akrabasını seçer. Çünkü insan onu bekliyor.
Doğru.
Peygamberimiz Aleyhisselam cübbesini çıkarıyor, yere koyuyor. Hacer-ül Esved taşını üzerine koydurtturuyor. Her aile bir temsilci versin diyor. O temsilcilerden her biri alıyor. Cübbeyle beraber Hacer-ül Esved'i Kabe'nin köşesine getiriyorlar.
Bir ucundan tutarak cübbeyi.
Her biri bir yerinden tutuyor.
Evet.
Efendimizle beraber alıyor en son Efendimiz Hacer-ül Esved'i kenarına koyuyor. El Eminken bir de El Hakem oluyor. Peygamber Aleyhisselam'ın evlenmeden önceki ahlakıyla evlendikten sonraki ahlakını gösteren harika ve muhteşem bir portre bu.